İki tane kolay yapılan eşyalar yapacağız. İlk önce kral koltuğuna benzer kolay bir koltuk yapımı yapacağız. Yapımı çok basit. Aynen bunun gibi. Şimdi şöyle. Sağa bir tane koyun. Sola bir tane koyun. Önüne bir tane koyun. Ray koyun kırmadan ve vagon koyun en sonda. Sonra burayı blok koyun. Şöyle yapın. Sonra da böyle yapın. Size kolay yapımdaki gerçekten daha güzel bir oturabilen koltuk yaptım. Hem güzel hem şuradan süs gözüküyor. İkinci yapımıza geçelim. Bunun neresi de tamam. Bunun eşyası biraz fazla. Biraz oyalanabilirim. O kadar emek harcıyorum. Beğenirseniz bir beğeni ve bir yorumda sevinirim. Like atarsanız sevinirim. İlk önce şöyle. Tamam. Şöyle. Bunun borusundan şöyle. Tamam. Şimdi fırını da şöyle yapalım. Kamp ateşi. Şunu birazdan söndüreceğiz. Ve buraya. Ah, bu kaydı gitti. Ha. Şimdi böyle bu. <laughs> Havada uçuşuyor. Şimdi şöyle yapsak. Ne olacak ki? Şimdi bu nasıl olacak diyebilirsiniz. Tamam. Bunun yerine şu olsun. Ne olacak ki? Dur. Ben diğer sandıktan alacağım.
Güzel bir lambalık da yapacağım. Hepsi bu kadar değil. Şu olsun. Bu da böyle olmaz ki. Tamam. Şuradan şöyle olsun. Şurayı daha yok, bu burası değil. Şimdi ne yapıyorduk? Şartelimizi alıyorduk. Evet, şurayı da oraya koyalım. Musluk yapalım. Şunu vardı zaten. <laughs> Oturuyor bir de. Buraya da bir tane oturtmuş. Neyse, biz yapmaya devam edelim. Hatta bu mantıksız olur. Şöyle musluk. Ben bunu süs olsun diye yaptım. Ya çalışanı yapsaydım her taraf dağılırdı. Ve mutfağımız. Böyle. Daha bitmedi. Şurayı da yapalım. Oo, bayağı bir iyi oldu. Şunu da şöyle yapalım. Dur dur. Bu da böyle olmaz ki. Şuraya yapsam. Tamam. Bu oldu. Şurası böyle de çok sıkıcı oluyor. Şimdi kürek alacağım. Mumları da yapmak için şunları da alacağım. Tamam, klima. Bu da bitti. Tamam, bu da bitti. Bu da tabak gibi oldu işte. Onun yerine şunu ekleyelim. Mumluk. Tamam.
Bu da mutfağımız böyle. Bir şey tablo yapalım. Mona Lisa tablosundan değil, abartmayın. Ha, bir de şu. Mutfak seti bilmem, şunları da koyacağız. Tamam. Şöyle mutfağın bardaklıkları da olsun. Hani şunlar yapıyorlardı ya. İşte bardakları oraya koyduğumuz, tabakları oraya koyduğumuz yer orası. Şimdi şuraları şöyle dizelim. Bu da böyle olsun. Şöyle, şöyle. Çok mantıklı bence. Parlak olsun, daha iyi olur. Şöyle. Oo, bayağı iyi oldu. Şimdi bir tablo takacağım buraya. Ve mutfağımız hazır. Mutfağımız böyle. Şimdi bitti. Tasarım bence çok güzel olmuş. Şu dikkat çeken şey var. Şuralar ve bu takımlar. Ve şu klima. Gerçekten hoşuma gitti. Eğer sizin hoşuna gittiyse yorumlara yazın. Bence çok güzel oldu. Bye.